Ah. Ay uyanayım uyanayım uyanayım. Öğretmenim. Vallahi bugün hiç yaramazlık yapmadım. Hemen hemen gitmem lazım. Hemen hemen. Heh, rüyaymış. Bakalım. Rüyada öğretmeninle karşılıklı çay içme. Hem. Hayır, bugün yine çok kötü geçecekmiş diyor. Hayır. Bekle yıkanayım. Oy. Yıka yıka elleri elleri yıka. Diş oy ay, ay, aynaya bakıyorum. Uy, çok kötüyüm. Ah, ah, sonunda dışarı çıkıyorum. Ah. Bugün çok güzel, kötü, çok kötü bitecek.
Aa, kim bağırıyor be? Üf. Aa, ne yapacağım, deli polis mi yoksa?
Açın kapıyı.
Ay tamam, açıyorum.
Açın kapıyı.
Ne oldu?
Geliyorum. Aç kapıyı.
Ay. Ben arabama atlayacağım. Ben iş bulmaya gideceğim.
Ben de, ben de al.
Tamam.
O zaman ben de. Hadi gidelim. Bir polis memuruna böyle davranmak.
Benim bir tane arkadaşım burada markette çalışıyor da.
Evet. Polis memuru. Bekle. Bak. Market soyuluyor.
Ya ne yapıyorsun?
Bekle. Bekle bir bardak su içeyim.
Burada çalışıp buranın çalışanıyım ben artık.
Tamam.
Bir şey soracağım. Gelin sizle bir şöyle bir oturup benim evde sohbet edelim.
Tamam.
Ben nasıl olsa iş de buldum.
Tamam. Benim de zaten işim var. Bekle.
Gelin isterseniz.
Benim araba. İkimiz de işçiyiz. Ben sınavlara gireceğim artık.
Polis sınavı.
Evet, polis sınavına.
Hmm, ben doktor olmayı planlıyorum. Ben sınavlara değil, biraz çalışacağım. Doktor olmayı planlıyorum.
Hadi sizin eve gerek.
Görüşürüz.
Yok, bura bura bura. Benim evde konuşacak.
Tamam.
Tamam, sizin eve gerek o yüzden. Aç kapıyı. Heh. Evet, yatağım.
Gelin.
Heh.
Şöyle karşılayacağım.
Çay.
Şöyle ikram edeceğim bir saniye. Ben gideyim hemen hazırlayayım.
Tamam hadi git. Hadi.
Şöyle şuraya dolabın içine hazırlayayım.
İşine. Bekle. Televizyonu aç.
Ee, siz açabilirsiniz.
Açamıyorum. Açmak yasak. Bekle ben, ben senin bilgisayarından. Biliyor musun ben girdim. Valla rüyada öğretmenle çay içmeye baktım. Gününüz çok kötü geçecek diyor.
O zaman kötü geçecek.
Da duvarlarım çok kötü. Niye acaba? Aa tele Pardon da televizyonunuz kırılmış.
Duvarımı değiştirebilirim.
Hırsız girdi.
E, buyurun. Şu an.
Buyurun, teşekkür ederim. Ha? Ha. Koy şöyle. Koy önüme. Koy.
Bunu koyamıyorum.
Koysana. Koy. Koy. Ha.
E, alın.
Teşekkür ederim. Geçebilirsin.
Evet.
yüz puan hadi.
Siz niye hep burada yaşıyorsunuz?
Sana ne?
Ama yani nedenini merak ettim de bakalım aynı nedenden dolayısıyla mı?
Sizin nedeniniz?
Ee, benim nedenim benim paramın olmaması.
Benimki de.
Aa.
Bir polis memurunun parası olmaz mı ya? Bak. Bak ne kadar param var. Bak gösteriyorum bak. Bak gösteriyorum gösteriyorum bak. Çok az param var. Bak.
Benim hiç hiç yok.
Bakın gösteriyorum. Bakın bir çanta dolusu param var sadece.
Wow, siz de parayla yeni bir ev alabilirsiniz.
Bak. Bir tane de gördüğünüz kasam var gizli. Elimde gösterdiğim kasam var.
Ama siz çok zenginsiniz. Bu sayede alabilirsiniz aslında.
Bak. Ondan sonra bak. Bekle ben şimdi sana bir tane şunu vereyim. Kabul et şunu.
Hmm.
Bir çanta dolusu parayı.
Aa, hayır, hayır, hayır. Kabul edemem.
Hayır kabul et.
Hayır.
Etmezsen bir polis memuruna böyle davranamaz.
Tamam.
Lütfen bunu kabul et.
Ama neden?
Kabul etmen lazım.
Ama da neden? Ee, tamam.
Çünkü bu çanta artık senin.
Teşekkür ederim. Tamam.
Al hadi bir tane ev alalım.
Ee, ev mi?
Evet hadi ben oturup yatıyorum.
O- Gelin birlikte benim evde şey yapalım istiyorsanız bugün.
Hadi. Ben bu. Aa, aa, serçe parmağımı vurdum.
Gelin ya, benim yatağıma şey yapabilirsiniz.
Nasıl ya? Aa, nasıl yatıyorum? Böyle böyle. Böyle böyle şöyle. Heh, o zaman ben şurada şurada yatayım. Ay.
Ay bu sesler ne ne?
Öğretmenim. Tamam. Tamam canım, camı ben kırdım ama yani bilerek kırmadım, arkadaşlarım kırın dedi.
Ay perde açık kalmış herhalde, dur kapatayım da.
Yani ya. Yani lütfen öğretmenim kızmayın. Müdüre götürmeyin ne olur. Ne olur. Ne olur.
Bu gene çocukluk şeylerini mi görüyor?
Ne olur ya öğretmenim ne olur. Kızmayın ne olur hocam. Oy. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ee, öğretmenim öğretmenim camı ben kırmadım. Benim müdüre götürmeyin
Evet.
yani.
Tamam da hadi işe gidiyoruz.
Gidiyor muyuz?
Evet hadi gidiyoruz, hadi motor atla.
Benim arabama da şey yapabilirsiniz.
Yok ki ya. Ben senin arabanı süreceğim.
Hayır.
Sür.
E, siz şu an biniyorsunuz. Hah.
Hadi sür. Bekle. Tamam. Bekle, daha sür demedim. Hadi sür.
Tamam. E, bir saniye de ben niye süremiyorum, kullanamıyorum arabayı.
Çünkü yanlış yere bindiğiniz için olabilir mi?
Hayır, bir saniye. Hı.
Hmm.
Ha, pardon, tuşu çalıştırmamışım da. Ee, şimdi nereye gideceğiz?
Çok safsın. İş bulmaya.
İş bulduk zaten.
Doğru. Ev bulacağız şimdi. Şimdi yukarı. Çek. Çek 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 çek. Yana dön. Hadi bulduk işi. Hadi hayırlı olsun. Ben buraya.
Vay, kendi evim olacak ha.
Evet. Daha yeni mi şaşırıyorsun?
Şöyle şuraya. Yeni bir ev. E, bir şey söyleyeceğim de ben niye iş yapamıyorum?
Hmm, doğru. Ev satın almamıza izin vermiyor galiba.
Ev alamıyorum ben. Param yetmiyor.
Aa, buldum buldum buldum. Şu an katta ev yeri varmış. Şu an kattaki.
Ben niye ev satın alamıyorum ki? Param mı yetmiyor?
Aa, ben aldım.
Heh, evet, şimdi alabiliyorum. Tamam.
Ben. Heh, alıyorum.
Ee, ben ben e, hangi ev alsam?
Evet.
Tüm evler çok güzel.
Evet, ben aldım evimi. Güzelce bir tane ev aldım.
Hmm, ben de bir tane ev alacağım.
Hmm. Hadi iyi geceler.
Ben de şu an evimi seçtim.
Hı. Oh, evime gelsenize. Çok güzel bir ev.
Sizin evinizin alt tarafı galiba şey, oyun şey yeri.
Oyun. Vallahi pizzam var. Uf. Aa, ben kesin burada çok güzel bir tane YouTube videosu çekilir sahiden de ya. Gelsene, galiba ben burada evimin ka-
Ama bir saniye, ben önce arabama bir park.
evimin kameralarını bir bakayım buradan.
Vay, bu bayağı iyiymiş.
Vay. Şimdi arabamı çıkartayım. Arabam arabamı adamlar getirecekti. Bizim tayfa.
Bayağı zengin olduk he.
Yok. Zengin olmadık. Daha araba alacağım. Ben
Ama e, bunun şeyini ben size borçluyum. Çünkü siz olmasaydınız ben asla alamazdım.
yok ya, borç morç olmaz. Gerek yok. Bir polis memuru asla parayı kabul etmez.
<laughs> Evet, ben şimdi evime gidiyorum.
Benim eve gelin.
Hmm, acaba evime havuz falan alabilir miyim?
Çok alamazsınız çünkü ben ve benim iznim olmadan alamazsınız. Çünkü bu, bu evlerin her, her bir evinin sorumlusu benim yani. Dank dank dank. Dank dank dank. Dank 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 dank. Ka- kimse var mı? Kapıyı açın.
Ee,
Dank dünk dunk. Tafandan. Oy kafam.
Kafam. Kafam. Da, heh.
Tamam tamam açıyorum kapıyı.
Hadi ben açtım kafamla. Vay eve bak. Bilgisayarında bir tane hackleyelim bari.
Ya hayır hayır. O bilgisayarda önemli dosyalar var.
Oo. Hay hackledik. Hacker oldum artık.
Of. O nasıl ses be?
Hacker oldum. Şifre. Şifre hadi kasa nerede? Kasa şifresini söyle.
Söyleyemem.
iki üç dört beş altı.
Hayır.
Benim eve gel.
Hayır, benim burada şu an havuz gibi bir şey almam lazım benim buraya.
He, bekle. Kapıda kim gelmiş bakalım.
Hmm, na- nasıl alabilirim ki?
Doink. Vay. Hadi ben eve gidiyorum.
Ee,
Camlarını şöyle bir kır. Camlar vallahi gitsin. Oo, cam bir kırıldı. Oo, of, ama çok eski bir cammış ha. Yenisini alır artık. Cama bak. Cam vallahi gitti.
ay çok tatlış.
Benim de çocuğum var.
Çok tatlış ya.
Ne zaman doğurdun?
Hayır hayır, bu benim, yani bilmiyorum, birden peşime takıldı, ben de aldım evime.
Zaten almam lazım. Bende bir tane erkek var.
Benim burada jacuzzi'm var bir kere, biz kızımla birlikte.
Gel oğlum gel gel. Bak senin için bak yatağı da var. Al bak jacuzzi'de. Dinlen.
Ay.
Gel. Oh. Oh gel oğlum. Kucağımda taşıyalım seni. Ah.
<laughs> Evet arkadaşlar, maceramız bu kadardı.
Hadi.
Bize e, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Evet Kerem, diyecek bir şeyin var mı?
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Arkadaşlar yani çok güzel oldu.
Evet, son kez Kerem gel buluşalım olmazsa. Benim evimin önüne gel.
Tamam geliyorum.
Şöyle.
Arkadaşlar Roblox oynuyoruz şu anda.
Bir saniye. E, Roblox Brookhaven maceralarımız e, bu şekilde devam edecek.
Çocuklarımızı da buluşturalım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda daha görüşmek üzere.
Tabii bir videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.